Herkese merhaba arkadaşlar. Artık yüzümü göstermiyorum. O yüzden de böyle kalacağım. Ve yeni kanal açtım sayılır. Öneri yaptığım Roblox oyunları çekeceğim. Brookhaven hem gizli yer yaptıydım. Onu göndereceğim. Şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da size gizli yer göstereceğim. İlk önce havuzla başlıyoruz. Havuzu bilmeyenler olabilir. O yüzden göstereceğim ama bilenler vardır tabii ki. Çünkü yani bilmeyenler e, söylüyorum, oturdum yere. Yerde oturma yeri varmış. Neyse. E, şimdi kaydıran tam çaprazında şurada bir köşe var. Onun altında şurada aşağı iniyoruz. Ve sonra orada boşluk oluyor ama görünmez. Sonra buradan geçiyoruz. Çok garip üstü gözüküyor. Ama neyse. Galiba biz bir borudan geçiyoruz. Kayboldum, çok karanlık. Fener alsam elime. Fener bulamıyorum ki. Heh. Oldu. Şurada bir şey var sanki. Heh. Ee, ben burayı bulduğumda çok değişik geldi. Ama kendim buldum, nasıl bulduysam. Şansa buldum. Yüzeyim dedim. Yüzdüm. Tabii burada bir de çıkma yeri var şuradan. Tabii burası kapıya geliyor. Diğer gizli yeri göstereceğim. Bir tane daha vardı köşede. Burası yeşil su muymuş ya? Nasıl becerdilerse su dökmüşler. Bizim çıkış yerimiz neredeydi? Çıkış yeri de kaybolduk. Şimdi nereden oluyor? Ha, şuradan bir çıkma yeri var. Buradan e, bankayı soymak için bir tane de elinize bomba alıyorsunuz. Bombayı bir yere yerleştirip patlatıyorsunuz ve parayı alıp gizlice kaçabiliyorsunuz. Ve e, daha şu gizli yerden çıkmayı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ama var da olabilir. Çünkü artık Brookhaven unutulmaya başladı. Bir dakika, ben şurada mıydı? Aa, ha, buradan gelmişim. Ne düz duvar zannettim. Heh.
Çıktık. Tamam. Bu kadar. Şimdi bunları silelim. Silemiyorum. Heh. Bu işe yarayabilir. İkincisi hastane. Ama ilk önce e, tepeye gitmemiz gerekiyor. Tepenin yolunu da göstereceğim size. Hemen bisikletle gidelim. iki bin yirmi dört şey gelmiş. Merhaba abicik. Ha, para çalmış mı? Elinde oyuncak var. Oyuncağı nereden bulduysa artık. Şimdi e, kayboldum galiba. Ne tarafta ya? Şura mı? Hastane ne tarafta? Şimdi hastaneyi bulursak ha, orası da kolaydır diyecektim. Şimdi orası hastanenin şeyine bakıyor yani. Şu arkalar tam şuralarda bir yerde. Heh, buradan tam da şu üste düşüyorduk. Heh, şu tepedeki beyaz var yer var. Oraya gideceğiz hemen hızlıca. Burada bir duraklatıyorum. Duraklatamıyorum. Dondu. Dondu. Dondu, çalışmıyor. Neyse. Zaten öyle uzun sürmez. Hemen şuradan çıkacağız. Şu çitleri de kaybolmamak için takip edebilirsiniz. Ben bazen kayboluyordum. Çitleri takip edip buluyordum. <laughs> Nasıl kaybolduysam. Bir de bir e, üçüncü var mağara. Mağarayı da göstereceğim. Mağarada bir kere e, bir arkadaşım vardı. Ben onu aldım. Gizli yer buldum dedim. Orada kaybolmayı becerdim. Ve ikimiz de kaybolduk. Ölüp yeniden geldik. Şimdi hastane neredeydi? Ha, şurada. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Çalışmıyor gerçekten. Duraklatamıyorum. <sighs> Hem bu arada ben e, şey yeni buldum böyle ekran almayı. Şimdi tam üzerinde zıplıyoruz. Büyütelim şöyle. Yılbaşında geyik taktırdım. Kaç değişiklik oldu. Tam şu yer var ya, buraya zıplıyoruz. Zıpladıktan sonra ee, böyle bir yer oluyor ve şunlar, şu kırmızılar var ya, çizgiler. Onlar kan değil, kirden pas olmuş. Ee, buranın galiba bir hikayesi var, bilmiyorum ama azıcık uydurup katarak belki anlayabilirim. Galiba şey olmuş. Burada eskiden e, hastane varmış. O hastaneye kimse gelmeyince yeni Brookhaven'lar geliyor ya. O yeni gelen Brookhaven'larda şurada, burası hatta e, ruh bir şeydi. Ruh hastanesi galiba.
O yüzden e, bu da bayağı bir şey olmuş. Sonra doktor işçi kalmamış herhalde. Kalmayınca da pes edip artık yeni Brookhaven geldiğinde bir yıl sonra burayı kapatmışlar ve böyle gizli yer kalsın diye, hatıra olsun diye pencereyi kırmışlar ve o kırık pencerenin olduğu yerden gidip geçebiliyorsunuz. Başka yerden geçemiyorsunuz. Hatta size e, bir yer göstereceğim. Orada bir kırık yer vardı. Köşede bir yerde. Tam şu an yukarıdaysa e, nerede olabilir ya? Heh. Şu yukarıdan da gidebiliriz ama gidemiyoruz. Çok şey yukarıda. Ve oraya bayağı zor gideriz. Şimdi e, başka ne vardı? Şurada yanda mezarlık vardı bir sanki. Bisikletle mi gitseydim? Süremiyor. Heh. Boyumu da büyüteyim diyeceğim. Avatar düzenleyicisi açılmıyormuş. Yanlış yere geldik. Mezarda da bir dakika ne yazmışlar ya? Y, X artı S M eşittir kaç? Daha bizim öğrenmediğimiz konulara gelmişler. Yok artık. Zaten ben cücük olduğum için ana sınıfına gidebilirim. Ama normalde cücük değilim. Büyümüşüm. Ama hangi yerde olduğumu söylemem. Galiba buna ihtiyacımız olmayacak. Arabamızı silelim ki. Silem. Heh. Çalıştı. Şurada bir düşme yeri vardı sanki. Ha, burada. Buradan içeriye düşebiliyoruz. Ee, boyumu büyütmem gerekiyor. Şuradan büyüyelim azıcık. Azıcık değil de bayağı bir şey olduk. Şimdi burada ne yazıyor? Game Creator with a Thumbs Down. Bu başka birisi. Burada adı yazmamış da. Aa, kendimiz yazabiliyoruz. Ben öyleyim de bari. Kendi ismimi yazıyorum. Klavye buldum, size de öneririm. Bayağı güzel. Aa, Zeynep'in şeyine düşüyor. Aa, değiştirebiliyoruz hepsini. Hmm. Burası benim yerim şimdi. <laughs> You diyor. Daha burası e, ölen kişinin olacak ve daha yapılmamış. Bayağı bir garip isimler var. İngilizce olduğu için okuyamıyorum. Çünkü İngilizcem bayağı az.
Şimdi bir tane ya havadayken şey yaptım. Şimdi size hayatı göstereceğim. He. Çıktık. Araba ne yapıyorsun acaba? Ters döndü. Uçuyor araba. <laughs> Keşke ben de uçabilsem. Uçamıyorum. Nasıl uçtuysa. on dokuz numara benim evim olacak. Hmm, başka gizli yer daha vardı sanki. Ben bir yerde bulmuştum da bir evde. Hangi ev olduğunu unuttum. <sighs> Unuttum gittim hepsini var ya. Bu yeni gelen bir şey ama daha değil. <laughs> Var ya. Şuradan bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. Bir bulsam keşke ya. Bulamıyorum. Of. İki saat böyle dolaşacağız mı biz? Rastgele alıyorum ya artık. Üf. Gizli yer bulmaya çalışacağım. Havuzda da gizli yer bulurum belki anlamıyla buldum gizli yeri. Nasıl mantık? <laughs> Çok garip bir mantık. Garaj mı bu da? Garajmış. Garajda neden çamaşır yıkama makinesi oluyor? Buraya araba geliyor, toz oluyor. Ya şuna çarpsak, patlatsak. Çamaşır gerçekten çamaşır. Kapan bakayım. Çalışıyor ya, ben seni çalıştırmadım. Kapılar kilitliyim be. Arkadaşlar bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda görüşürüz.